Değerli basın mensupları, bugün 5 Kasım 2023 Pazar. Sözlerime öncelikle partimizin 3. Genel Başkanı, Başbakanımız Bülent Ecevit'i ölüm yıl dönümünde rahmetle anarak başlamak isterim. Karaoğlan, Kıbrıs Fatihi Karaoğlan, dünkü kongremizde ismi en çok geçen genel başkanlarımızdan bir tanesiydi. Bugün ölüm yıl dönümü. Ondan aldığımız ilhamla Cumhuriyet Halk Partisi'ni onun iktidarından 50 yıl sonra, 44 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ni halkçı, emeğe değer veren ve bundan sonraki süreçte toplumda emeğiyle geçinenlerin ve bugüne kadar çokça ezilenlerin sesini duyuracağımız ve onlardan yana politikaları üreterek toplumda Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan ilginin, güvenin 1970'lerde Ecevit ve arkadaşlarının sağladığı noktalara getirmeyi ve aşmayı hedefliyoruz. Bugün sabahleyin saat 9.30'da 81 il başkanımızla bir araya geldik. Ben kongreler sürecinde, daha sonra il ziyaretlerimde, dün de yaptığım konuşmada şunu taahhüt etmiştim. Genel başkan seçildiğim takdirde salona kaç il başkanıyla girersem gireyim 81 il başkanıyla çıkacağız. Ve partimizin terk edilmiş, unutulmuş bir geleneğini, yani seçilen genel başkanın 81 il başkanıyla hemen o gün toplanarak ertesi günkü parti meclisi yapısını konuşacağını taahhüt etmiştim. Tabii dün çok beklenmedik bir şey oldu ve sadece 2 oy farkla seçim tüzüğümüz gereği salt çoğunluk sağlanması gerektiği için ikinci tura kaldı. Öyle olunca o ilerleyen saatten sonra toplantı yapmak yerine bugün birlikte bir ilk kahvaltıyı tercih ettik. Birlikte kahvaltı etmek, sohbet etmek bize iyi geldi. Bugün burada oluşan ortak kanı Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk genel başkanı olarak ve ilk il başkanları olarak bu yaşadığımız demokrasi şöleninin bir eksiklik, bir tartışma değil, bir zenginlik, partimiz ve Türkiye için bir gurur olduğunu hep birlikte teyit ediyoruz. Biz dün salondan 81 il başkanımızdan birlikte çıktık ve bugün birlikteyiz.
Birazdan saat 13'te hep birlikte Sayın Bülent Ecevit'in, rahmetli Bülent Ecevit'in mezarını ziyaret edeceğiz. Ve bugün öğleden sonra il başkanlarımdan aldığım görüşlerle, onların talepleriyle, önerileriyle, bölgesel dağılıma dikkat ederek, cinsiyet kotasına uyarak, gençlik kotasına uyarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne yakışır bir parti meclisi oluşturmak üzere çalışmalarımızı yapıp, öğleden sonra ilerleyen saatlerde örgütümüzün 81 il başkanımızın sahiplendiği bir anahtar listeyi örgütümüze sunacağız. Çarşaf liste, bireysel adaylıklar var. Anahtar listenin bir anlamı, bir anlamı, bir önemi var ama bir dayatması yok. Örgütümüz, il başkanlarımız anahtar listemize hep birlikte sahip çıkacaklarını ifade ettiler konuşan tüm il başkanlarımız. Bu çok kıymetlidir. Ancak bu anahtar listenin kamuoyu tarafından bir blok liste gibi anlaşılmamasını tercih ederiz. Adaylıkların önünü kesmeyen, dayatmayan ve tüm örgütü kapsayan bir anahtar listeyle karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Ben bugün burada sabahın erken saatlerinde neredeyse eksiksiz olarak bulunan bütün il başkanlarıma teşekkür ediyorum. Dün taahhüt ettiğimiz ne varsa, tüzük değişikliği, ön seçimle ilgili taahhütlerimiz, il ve ilçelerimizin yalnız bırakılmaması noktasındaki tüm taahhütlerimiz noktasında bugün bir kez daha teyitleştik. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne güç veren ve örgütünden güç alan bir yönetim anlayışıyla yol yürümeye devam edecek. Biraz önce içerideki alkışlar şahsıma değildi, birbirimize değildi. İçeriden duyduğunuz alkışlar bugüne kadar il başkanlarımızı genel başkanlık yapan, toplantılara başkanlık eden partimizin 7. Genel Başkanı, adalet yürüyüşünün, Türkiye'nin adalet yürüyüşçüsü, adalet yürüyüşümüzün önderi Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu hep birlikte alkışladık. Bundan sonra da kendisinden her türlü katkıyı almaya, onun deneyiminden, onun birikimlerinden istifade etmeye devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Soru varsa yanıtlayabiliriz. Fox TV'nin sorusu var.
Öncelikle hayırlı olsun yeni döneminiz.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim, Sayın Kılıçdaroğlu'yla bir Olacak mı bir tarih konuşuldu bir temas
Şimdi bugün kongreyi tamamlayacağız. Kongre tabii şu ana kadar herhangi bir itiraz yok. Ama bugün parti meclisinden sonra 48 saat itiraz süresi oluyor. Ona göre mazbatanın ne zaman verileceği belirginleştikten sonra Sayın Genel Başkanımızla görüşeceğiz. Elbette bir devir teslim olacak. Yani şeklen bir devir teslim olacak ama Sayın Genel Başkanımızın biriktirdiği tecrübesini bize sürekli aktardığı bir iletişim kanalı da her zaman açık olacak. Biz Türkiye'yi yönetmeye layık gördüğümüz ve her iki kişiden neredeyse birinin desteğini almış Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun deneyimlerinden, birikimlerinden yararlanmayı tüm süreçte sürdüreceğiz. Bunun da böyle bilinmesini hepimiz istiyoruz. Başka soru var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz.